Hepinize merhaba arkadaşlar. Önceden kırmızı challenge yapmıştık hatırlıyorsanız. Bugün ben sarı yapmaya karar verdim. Siparişleri verdim. Sarı peruklarımız geldi. Bunlar Efe'nin kıyafetleri, bunlar Tubi'nin kıyafetleri. Ve çeşit çeşit içecekler de olmak üzere sarı abur cuburlarımız var. Şimdi onları çağıralım bakalım şaşıracaklar mı? Tubi, Efe neredesiniz? Sizleri bekliyorum.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Efe!
Beni beklesene. Kaçtı bile.
<laughs>
Oho!
Bugünkü challenge'ımız ne renk gördüğünüz üzere? Ne renk?
Sarı.
Sarı.
Bugün sarı yapacağız.
Evet, bugün sarı yapacağız.
Bu ne ya?
Şimdi bu senin peruğun.
Ya ben bunu gerçekten görmemiştim.
Bu da Efe'nin peruğu. Şimdi ben çıkıyorum, tamam mı?
Tamam.
Ben çıkıyorum. beş dakika size yeterli. beş dakika sonra buraya geliyorum. Kıyafetler giyilmiş olsun. Masama asla dokunmuyorsunuz. Asla dokunmuyorsunuz.
Efe şunları yesek mi?
Hayır, asla yiyemezsiniz. Masama dokunmuyorsunuz ve ben beş dakika sonra sizi hazır bir şekilde burada bekliyorum. Perukları da kafada takılmış göreceğim.
Tamam.
Tamam hadi hemen çıkacağız.
Takacak mıyız hemen?
Tabii ki de evet. İkisini de sen de takıyorsun. Tubi de takıyor. Haydi ben çıkıyorum. Ay gene bayıldı. <laughs> Neyse çıkıyorum arkadaşlar ben.
Hadi. Hadi Efe'cim başlayalım.
beş dakika sonra hazır olmak üzere onları.
Tamam, bay bay.
Hadi ya, hala hazır olmadı mı? Hazır mısınız?
Hazırız.
Haydi bakalım. Bismillah açıyoruz kapıyı. Oo, iki oyuncak bebek, bakabilir miyim? <laughs> Tubi çok güzel olmuş. Ve küçük oyuncak bebeğe geliyoruz. Lahana bebek olmuş Efe'de. <laughs> Ya bir ayağa kalkar mısın? Sizi görmek istiyorum. Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika. Efe tamam. Ama Tubi'nin hani nerede? Sarı makyajı yok. Tubi.
Sarı mı?
Evet.
Tamam biraz.
Bari bir sarı ruj görelim hadi.
Oo, yok.
Hadi.
Tamam peki.
Haydi haydi.
Buldun mu?
Oldu.
Sarı.
Sarı ruj yok. Aa, sarı far var.
Sarı rujum yok.
Evet.
Sarı fardan şey yapacağım. Olmaz mı?
Olur tabii. Hadi bakalım görelim. Önce. <laughs>
Aa, benim sarı oldu.
Şöyle yapalım.
Annem sen bir şey yapmayacaksın Efe. Efe'nin de aslında yanaklarını birazcık kırmızı mı sürseniz şöyle?
Hayır sakın.
Tam bebek olur. Kaçtı.
Ben gerçekten böyle T R T'de küçükken lahana şeyler çıkar. Onlara benzemiş. <laughs>
<laughs> Evet hadi sarı ruju görelim. Önce ne yapıyorsun?
Peki.
Sarı rujun yok de.
İlk önce bir bant sürüyorum ki sarı far tutsun diye.
He, anladım.
Ben anlamadım.
Efe çok tatlı oldun ama ya.
Ya zaten kimin sarı ruju vardır ki yani?
<laughs> Ama bir şey diyeyim mi? Çok istediler sarı challenge'ı. İnanın ondan getirttim sarı peruğu.
Evet.
Evet.
Her istediklerini yapacağız arkadaş.
Aa, sarı oluyor evet.
Arkadaşlarımın her istediğini yapacağız.
Yapacak mısınız?
Evet. Hem de onun da onların dansını yapıyoruz.
Süpersiniz.
<laughs>
Onların dansı mı bu? <laughs> Bakalım Tubi sarıyı sürüyor. Evet.
Hı?
Süper oluyor ya. Oo, bitti. Bakayım. Bence süper oldun. Süper oldun, süper oldun.
<laughs>
Hadi bakalım şimdi masamıza geçiyoruz. Haydi bakalım. Masamıza geçin.
Geçelim. Bay bay. <laughs>
Evet şimdi abur cuburlarımız gördüğünüz üzere çeşit çeşit.
Yine abur cubur.
Yine abur cubur. Yapacak bir şey yok. Abur cubur. Şimdi bunlarda tadım testi yapacağız.
Ben şuna da test yapacağım.
Biliyorsunuz değil mi? O ne?
Hayır, ben yapacağım.
Bir dakika, hanginiz? Karar verin.
Ben.
Kimin o? Ben, hayır.
Ben.
Sen, sen.
O, o piti piti yapın.
Ya ben milkshake sevmem ama puding çok severim.
O, o, o piti piti ya.
Ee, tamam peki. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Efe. E ilk Efe'nin sırası.
Ya.
Efe hangisini tatmak istiyorsun bunlardan? Evet. Efe puding tatmak istiyor. Pudingi açalım. Pudingi açıyoruz. Efe, Efe gel gel bak ne yapacağım Efe. Aç ağzını biraz.
Hayır.
Gel bir deneyelim ya.
Bana yap, bana yap, bana yap.
Efe bak hadi teyzen istiyor gel.
Teyzeme yaptım.
Anne, anne.
Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. <laughs> Ay döküldü.
Nasıl gel biraz daha.
<laughs>
Ay.
Gel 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 gel.
Evet, tattım tattım.
Gel gel biraz daha gel.
Efe çok komik.
<laughs> Hayır bu Efe'nin de bu bitti.
Şunu ben de tadayım mı ya? Lütfen.
Sen, sen bu sarı da bunu kaybettin.
Of.
Bunu kenara koyuyorum.
Of of of.
Bu kenarda. Şimdi evet sıra Tubi'de. Hadi bakalım Tubi neyi seçiyor?
Ben neyi tadayım ben?
Şunu tat şunu.
Bunlardan.
Aa, evet bunu tadayım mı?
Tabii olabilir, tadabilirsin. O bir sporcu içeceği biliyorsunuz biz önceki mavide almıştık.
Tamam.
Bunu şimdi bakalım.
İşte. Bu asitli mi?
Ben değil diye biliyorum ama. Asitli mi?
Değil.
Değil değil mi?
Oralet gibi.
Çünkü sporcu içeceği yani o.
Evet.
Efe tatmak ister misin?
Niye bana ne ben?
Neden?
Bana ne ben, ben bana puding tattırmadınız, o da tatmayacak.
Hmm. Peki tamam. Bunu beğendin mi? İyi not.
O benim.
Aa, alsam?
Tamam peki.
Alsam bunu, hani bunu da alayım değil mi? Bence almalıyım. Bunu da koyduk.
Bay bay.
Şimdi sıra Efe, Efe, Efe hemen muzlu sütü kaptın değil mi Efe?
Evet, nerede bir şey var, puding var, süt var, onu alıyorsun.
Açamıyorum.
Bakayım.
E, açsın bakalım Tubi.
Ha, ses mi geliyor? Ha, ses.
Bakabilir miyim ona? Tam ben ilk defa görüyorum bunu. Bu ne?
Hmm.
Yeni mi çıkarmışlar bunu? Ha evet, muzlu süt gerçekten de. Bunun alışverişini yaparken ben tek başıma yapmadım. Bak onu görmemiştim.
Evet, muzlu.
Puding.
Hayır, süt bu ya.
Evet hadi bakalım.
Ay.
<laughs> Efe tatsın bakalım onu.
<laughs> Tat bakalım nasılmış.
Efe tadıyor.
Gel, muzlu süt kokuyor gerçekten çok güzel.
Nasıl?
Normal süt.
E tamam annem zaten muzlu süt.
Muzlu ama çok güzel kokuyor. Bakmak ister misin?
Bakabilir miyim?
Ay.
Ay mis gibi kokuyor gerçekten.
Benim küçükken içtiğim muzlu sütler gibi.
Okulda kantinde değil mi? <laughs> Alabilir miyim muzlu sütü?
Çok ciddi, bunu çok sakla.
Hayır. Hayır.
Evet, ben de evdeki yemekler.
Sen zaten anneciğim. Ah sen Efe ah.
Sen zaten küçüksün tabii ki.
Şimdi başka ben veriyorum artık bitti.
Ben de sıra, ben de sıra.
Hayır siz kendiniz seçiyorsunuz da benim istediklerimi seçmiyorsunuz ya hiç.
Peki tamam.
Şimdi ne versem?
Bir tane bir çıtır bir şey tatsaydık.
Ha. Aa olabilir bakın bunu yeni aldım. Bu ha ev.
İkimiz aynı anda tadalım mı?
Sen bunu tat, sen de bunu tat. Hadi açın bakalım.
Ha, bir dakika, seninki neymiş?
Birinizinki tatlı, birinizinki tuzlu.
Benimki, benimki hamburger.
Öyle mi?
Evet, Efe'ninki tatlı, seninki.
Aa, bana tuzlu düştü. Çelik otlu.
Evet. Ama sen sen tuzlu seviyorsun.
Evet ama ben tat...
Benimki hamburger.
Hadi aç bakalım.
Aa,
Efe açıyor. Tubi de.
Tamam buna değiş tokuş yaparız belki ya.
Hayır.
Evet canım, birbirinizinkini tadabilirsiniz.
Ay. Ay mis gibi kokuyor.
Bakalım tadın. Aa, ekmek gibi.
Ekmek gibi yapmışlar gerçekten.
Çok güzel.
Bak mini ekmek.
Aa, ekmek kokusu var.
Evet, tadın bakalım.
Ben bunu tadacağım da açamıyorum.
Nasıl?
Ben açamadım bunu.
Hmm, çok sevdim.
Bayıldın mı?
Acı mı sonra?
Şimdi bir de hamburgere bakalım.
Aa çok güzel.
İnanamadım. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar hamburger ve ekmek bir arada.
Efe. Efe ve sana bir şey söyleyeyim mi? İçine güya peynirini bile koymuşlar. Çiz yapmışlar.
Ya çok güzel. Şuraya bakar mısın?
Ya çok tatlı. Bayıldım bunlara.
Güzel bu.
Tadabilir miyim?
Evet, sen de tadabilirsin. Ben de şimdi ben dış ses olduğum için şu an kırt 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 tadamıyorum.
Hmm. Vallahi yok. Gerçekten çok güzelmiş ama.
Gerçekten mi?
Vallahi çok güzelmiş.
Dur şunu kapatalım sonra yeriz.
Tamam. Bunları kapatın. Evet, sonra yersiniz. Efe biz de yiyeceğiz biliyorsun.
Hmm, çok güzelmiş bu ya.
<laughs>
<laughs> Biz de yiyeceğiz biliyorsun değil mi? Onları alayım.
Hayır.
Evet.
Ben bunları ilk defa gördüm. Çok güzellermiş.
Ben aldım. Ben aldım. Normal her şeyin en güzelini alıyorum ya. Şahane bir insanım ya.
<laughs> Anne.
Biliyorsunuz değil mi? Şahaneyim ya.
Alıyorsun da Nova'yı tadına biz bakalım o zaman.
<laughs> Evet, maalesef o da öyle.
Aha.
Şimdi sıra ben gene seçiyorum.
Ben seçeceğim. Ne olur.
Bakın bir şey.
Dur dur.
Hayır. Dış ses seçer her zaman. Lütfen. Lütfen. Şimdi bakın gerçekten çok güzel bu bir bonibon. Tamam mı? Biriniz bunu açın.
Ne bu? M M? M M.
Biriniz de nerede? Aa, heh. Efe de Toy Box'unkini açsın. Hadi bakalım. Açın bakalım.
Ama bütün bonibonlar zaten aynı.
Hayır. Bak sana bir şey diyeyim mi?
Bu ne? Papita, bu da bonibonlu mu?
Evet, bu bonibonlu ama ama bunun içinde bir şey diyeyim mi?
Onu açsak mı acaba?
Sen çok da sevmeyebilirsin çünkü karamelli.
Hmm.
Ve o yüzden sana tattırabilirim ben bunu.
Ben tattım.
<laughs>
Kabus.
Ben tattım.
Evet.
Nasıl?
Tattı mı bonibonlu?
Normal bonibon değil mi?
İçinde ne renkler vardı? Baktı.
Acı, acılı bonibon.
Efe numara yapma.
Ya bunlar biraz büyük ama. M M's'ler.
Evet. M M's'ler ama çok güzel, inanın bana.
Bakayım.
Ben, ben, ben teyzemle takas yapmayacağım.
Niye?
Bazen yapayım.
Hmm, bayram şekeri gibi bu.
Efe,
<laughs>
Ya da yaparım ya da yap.
M M'si sen de dene bakalım. Dene bakalım.
Ya takas takas
Bayram şekeri gibi.
İst- İstediğin rengi deneyebilirsin.
yapmam ben.
Ne renk deniyorsun? Sa- Efe! Sarısın ve sarı yedim, farkında mısın? Süpersin.
Hadi canım.
<laughs> Evet, şimdi ne diyorsunuz?
Bayram şekeri gibi ama
Çok beğenmedin mi?
Kötü bu.
ben normalde bonibonu daha çok seviyorum.
Ben su içeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Su almaya.
Allah Allah.
<laughs>
O kadar kötü müydü gerçekten?
Biraz yoğun çikolatası var. Bonibon daha hafif.
He, anladım. Tamam, alayım onları.
Bunu bütün dünya daha çok seviyor galiba ama bonibon daha güzel.
Evet.
Ben bayram şekerleri gibi daha yoğun çikolatalı böyle.
Gerçekten bunu çok seviyorlar. Aa, iyi misin? Değilsin. Kötüsün. Hadi yerine. Yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Hadi devam edelim.
Ne oldu? Aa Efe ya, Efe ya.
Aa, Bonibon yiyen çocuk
<laughs>
Hayır yok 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 yok.
bayıldı.
Ben hiç farkında değilim, böyle duruyorum.
<laughs> Şimdi sıra hangisinde bakalım.
Bebek içebilir miyim?
Hadi seç bakalım. Ne seçeceksin? Çok merak ediyorum.
Ama teyze e, Bu senin.
Evet.
Ya teşekkür ederim.
Bu da benim.
İçecek istiyordum.
Efe hemen süt burgeri kaptın ama merak etme teyzene de aldım. Değil mi? Tubi'nin de var süt burgeri. Evet. Hadi bakalım. Efe bir şey diyebilir miyim?
Hayır takmayacağım, bana ne?
İyi de teyzen Lipton'un tadını biliyor. Sen süt, süt burgeri seviyorsun.
Tamam arada da kıyak geçin bize canım yani. Her şeyi de bildiğimiz olmak zorunda değil ki, değil mi? Bilmediğimiz olmak zorunda değil.
Hadi çabuk tadın, bunu bitiriyoruz.
Açamıyorum, açamıyorum.
<laughs>
Ezdin ama süt burgeri ezdin hep.
Evet boğazımı...
Allah Allah. Bakalım burada değişik alanlar. Aa, balonlarımız da vardı. Teyzen, Efe teyzen çok güzel balon şişiriyor
Balonları da mı yiyeceğiz ya?
Ha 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 çok komik.
biliyor musun? <laughs> Bir dahaki ve hadi tadın şunları. Sıra balona geliyor.
Ya ben şişiremiyorum, çok komik oluyorum ya.
Evet, bir balon istiyoruz senden.
TikTok deneyinde görmüştük arkadaşlar.
Güzel mi? Efe niye gene su içiyorsun anneciğim?
Efe hadi gel.
Balonu şey yapmak için.
Ha, hemen. Tamam hadi. Hadi. Evet şimdi.
<laughs> İşte ben tam olarak.
İşte tam olarak teyzen. Temsili teyzem bu.
Başlıyorum.
Evet. Hadi.
<laughs> Şey olmuyor.
Ya nasıl şişiremiyorsunuz balonu? Evet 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 evet. Oluyor oluyor. Allah Allah.
Olmuyor.
Ya verin şu balonları.
Nefesim yetmiyor. Bir dakika.
Verin bana balonları. Gerçekten mükemmel görünüyorsunuz.
Olmuyor.
Ver.
<laughs>
Tövbe yarabbi tövbe. Balonları koyalım neyse. Bu bir hataydı.
Benim nefesim yetmiyor.
Tamam devam ediyoruz. Şimdi bakın burada farklı bir şeyler var. Bir iki tane bizim çikolatamız var. Evet birini sen birini teyzen. Hangisi?
Şu ne?
Efe kalk bakalım.
Al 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 bunu sen dene.
Yo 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 yo.
Evet tadın bakalım. <laughs> Tubi'ye karamelli.
Yine bana hüsran. Yine bana hüsran.
Efe'ye Nesquik.
Ama şunun şeklini merak ettim.
Evet.
Aa, ilk defa.
Aa, küçük bonibon bu.
Ya inanamadım.
İlk defa açılıyor.
Çok tatlı. Ama tadı nasıl? Tat bakalım.
Hadi bismillah.
Hadi.
Bana da bu çıktı.
Nasıl?
Güzel.
Ülker gibi, Ülker gibi gofret çıktı.
Güzel mi? Sen de gofreti seviyorsun, tat bakalım. Ama ilk defa Nesquik'i tadıyorsun. Genelde çikolatalı gofret seviyordun.
Ay gerçekten güzelmiş ama.
Bak. Efe, Efe uçuşa geçiyor arkadaşlar. Evet şu an.
<laughs>
Aa, dönen, dönen kıvırcık bebek. Geç yerine. Yürü geç yerine. Yürü seni numaracı.
Metro gibi.
Beğendiniz. Tamam verin çikolataları.
Başım döndü.
Çikolataları alıyorum.
Ay, karamel.
Koyuyorum. Şimdi sıra keklerde arkadaşlar. İki kekimiz var.
Ama onların tadını bilmiyor muyuz? Ben aslında bilmiyorum.
Hayır.
Torku'nunkini yemedim hiç.
Şimdi bu Efe'nin.
Ben daha bir, ben daha bir şey yemeyeceğim.
Efe al bakalım.
Neyle?
Bu senin.
Bu neyle?
Açın bakalım.
Yok yok takas yapalım.
Muzlu.
<laughs>
Bu neyle? Efe.
Seni numaracı seni.
Limonlu.
Bu aa, limonlu. Aa, ben limon severim.
Teyzen limonluya bayılıyor ki oğlum. Bilerek ters verdim ama kabul etmediniz.
Ben limonlu tek severim.
Evet.
Açamadım.
Ama balonu ilk defa yiyorum gerçekten.
Ben bunu yemiştim.
Tamam. İstemi yedin mi önceden sen onu? Tatmak istemiyorsan tat.
O zaman bunu tat. Bak bunu yedin mi hiç önceden?
Ay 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 ay.
Tamam, istemiyorsa tatmasın.
Aa, ben limonlu keke bakacağım. Merak ettim.
Bak bakalım.
Ben ama şunu yiyeceğim.
Bakalım.
Güzelmiş.
Beğendin mi?
Çok bayılmadım ama beğendim.
Aa, ama sen limonlu seversin.
Biraz tatlı geldi. Fazla tatlı geldi.
Aa, olabilir. Tamam, bunu da kenara koyuyorum. Bu da dursun burada. Son olarak kaldı kaç parçamız?
Şunu yiyeceğiz galiba.
<laughs> Evet, bunu yiyeceksiniz. Bunu Efe yiyecek, çim adam. Çok güzel tadı var biliyor musun? Toprak tadı var. <laughs> Annem bunu çim, bu çim adam, bunu yapacaksınız.
Bakabilir miyim?
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Onu gördüm de çok beğendim. Gerçekten güzel.
Nasıl yapılıyor bu?
Bu ne ya?
Şöyle ki çıkarıyorsunuz kağıdı ama bence şunu şimdi yapmayalım. Neden derseniz o top bak şunun içinde, ha, bu var ya bak bu var, bir de içinde bir tane daha tohum olmalı.
Yapmayalım da merak ettim. Hı hı. Ha, tohum var.
Evet, tohum nerede? Şu tohumu önce döküyoruz alta, sonra toprağı üstüne döküyoruz, sonra üstüne suluyoruz ve çimler çıkıyor.
Evet.
Çok güzel.
Ama ama ben ben bir şey diyeceğim.
Aa, ne güzel.
Evet.
Artık bu, bu bunların hepsini bitsin. Benim kafam gıdıklanıyor.
<laughs> Sen bir de bana sor. Buralardan böyle...
Tamam, video bittiğinde onu çıkar da ben seni gerçekten bir gıdıklayayım bakalım nasıl oluyor.
Yo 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 hayır hayır. <laughs>
<laughs> Tamam, bir şey diyebilir miyim? Gerçekten abur cuburları çok almışım. Ben onu fark ettim.
Perukları çıkarayım mı?
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Jelibonu zaten biliyorsunuz. Tatmayalım, tamam mı? Lay's'i de
Ben
Ben ne biliyorum?
biliyorsunuz.
bilmiyorum tam.
Tatmayalım. Yani burada tatmadığınız zaten süt burger kalmış burada.
Efe biliyor.
Toy Box'u zaten biliyorsunuz.
Efe ondan kutularca açmıştı zamanında.
Aynen. Şuradan sadece tatmadığınız, bunu biliyorum. Tattıysanız ben onu
Ben
Ama
bilmiyorum tabii.
tattım galiba.
ben daha fazla tatlı yiyemeyeceğim sanırım. Bayılabilirim. <laughs>
Ben de işim bitti. Hadi görüşürüz.
İşim bitti.
Ha, bu arada e, madem videomuzu bitirmek üzereyiz.
Evet. Evet.
Videomu beğenmeyi, kanalımıza...
E, biz videolarda arkadaşlarımızın isimlerini söyleyeceğiz demiştik.
Bir dakika, sen mi konuşacaksın sen mi? Ben karar verelim.
Tamam, teyzem konuşsun.
Ben konuşacağım.
Lütfen bir karar verelim. Önce teyze, sonra sen.
<laughs>
Tamam mı? Zoomluyoruz.
E, videolarda bazı arkadaşlarımızın isimlerini söylemek için söz vermiştik. E, çünkü yazmışlar ismimizi bir önceki videoda okuyacaktınız okumadınız diye. Ben özellikle birkaçının ismini not aldım. Sırayla her videoda aslında e, bütün arkadaşlarımızın bize yazanların isimlerini okumaya çalışacağım. Efe bana oradaki oradaki not defterini verir misin bana, o pembenin altındakini?
Bugünkü kim?
Evet.
Evet, onu getir bakalım.
E, birinci olarak aslında birkaç arkadaşımın ismini söyleyeceğim. Birinci olarak Hiranur Tepe arkadaşımız.
Hiranur Tepe.
Evet, Nimet Su Kılınç arkadaşımız.
Hi. Merhaba Nimet. Merhaba Hiranur.
Mustafa Aras e, Alan arkadaşımız. Bir de Rabia Akel arkadaşımız.
Heh.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Hepinizi kocaman öpüyorum.
Hepinizi kocaman öpüyoruz. Bizi izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı hiç hiç unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. <laughs>
Ay, kamera gidiyordu. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.